Merhaba çocuklar. 6. sınıf Türkçe deneme soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerden hangisi bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu bildiren bir ek almıştır diyor. Evet, şurada sorunun ne demek istediğini iyice anlayalım. Hangisi bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu bildiren ek. Burada bahsettiği şey ne? Burada bahsettiği aslında çizdiğim yerde iyelik eki. Aitlik anlamı vardı. İyelik eki. Evet, bakıyoruz. Kim bilir şimdi neredesin demiş. Evet. Nere, de, sin ekleri gelmiş. Herhangi bir varlığın birine ait olduğunu bildiren ek yok. Bulunma hali eki var. İkinci tekil şahıs eki var. Senindir yine akşamlar demiş. Buna bakalım. Akşamlar çoğul eki almış. Bu da değil iyelik eki. Merdivende ayak sesin. Hemen bakıyoruz. Merdivende bulunma hal eki almış. Bu da değil. Rıhtım taşında gölgem var. Gölge ismine bakın. Gölge ismine ne eki gelmiş? Senin gölgen dediğimiz zaman mantıklı oluyor değil mi? Senin gölgen sana ait olan gölge. Dolayısıyla bu ikinci tekil şahıs iyelik eki olmuş oluyor. Cevabımız da 4 olmuş oluyor. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bu cümlelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım birinci sözcük yapım eki almıştır. Bakıyoruz. Yapım eki eklendiği sözcüğün anlamını değiştirip yeni bir kelime türetendi. Hemen bunun için köküne bakmamız lazım. Evet. Ayrılık. Değil mi? Ayrılık olmuş. Aslında şöyle biraz daha inceleyecek olsak şöyle inceleyelim. Evet. Ayırmaktan ayırmaktan ayrı olmuş. Ee, fiilden isim yapan yapım eki, birinci yapım ekimiz bu birleşme esnasında bu ö düşmüş. Sonra bir de lık eki gelmiş. Bu da yapım eki, meşhur yapım eklerinden bir tanesi. İki tane yapım ekiyle bu sözcüğümüz türemiş olmuş oluyor.
Evet, yapım eki almış iki tane doğru. B ikinci sözcükte çekimi yok, eki yoktur diyor. Hemen bakıyoruz. İç, içim, benim içim, bana ait olan iç, iyelik eki, aitlik anlamı var. Bu bir kere çekim eki. D'de bulunma hal eki, bu da çekim eki. Sin ikinci tekil şahıs eki, bu da çekim eki. Bu da çekim eki. Bu da çekim eki. Çekim eki yoktur diyor. Yanlış cevap B. Üçüncü sözcüğün kökü fiildir diyor. Bakıyoruz. Hemen kökü git, S şart kipi fiil ve birinci tekil şahıs eki. Baktığımızda gitmek fiil olduğu için kökü fiildir. Doğru. Dördüncü sözcükte bulunma hal eki vardır. Bakıyoruz. Yer ismine D bulunma hal eki gelmiş. E yönelme, D bulunma, den ayrılmaydı. Hatırlarsak bu da doğru olmuş oluyor. Cevabımız B şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyelik eki yoktur diyor. İyelik ekini açıklayacak bize. Evet, iyelik ekleriyle belirtme hal eki birbirine karıştırılmamalıdır. Örneğin evi çok güzeldi cümlesindeki evi sözcüğü de bulunan i iyelik ekidir ve sahiplik bildirir. Evi yeni boyadık cümlesindeki evi sözcüğünde yer alan i ise hal ekidir. Evet, bunların farkından bahsetmiş. Hangisinde iyelik eki değildir diyor. Bakıyoruz. Yere düşen kalemi masaya koydu. Evet, hemen inceliyoruz. Kalem sözcüğüne i eki gelmiş. Yere düşen kalemi. Şimdi aitlik anlamı var mı yok mu? Şöyle anlıyoruz. Onun kalemi masaya koydu değil. Bu değil. O kalemi masaya koydu dediğin zaman mantıklı oluyor. Aitlik değil, belirtme anlamı var. Buradaki belirtme hal eki olmuş oluyor. Evet, devam ediyoruz ve arkadaşımın kitapları yere düştü. Evet, arkadaşımdaki arkadaş kelimesine gelen ım iyelik ekidir. Benim arkadaşım. Kitapları onun kitaplarılar çoğul eki, onun kitaplarındaki ona aitlik anlamı kattığı için buradaki iyelik eki. Tamam. Yeni aldığım ceketimin cebi yırtılmış. <laughs> Ceket kelimesine gelen benim ceketim buradaki im iyelik eki. Cep kelimesindeki i'ye bakıyoruz. Onun cebi yani ceketi ait olan cep aitlik anlamı var. Buradaki de iyelik eki. D şıkkında dün sabah evimin tüm camları kırılmış. Evet, camları bunlar çoğul ekiyle birlikte eve ait olan cam onun camları aitlik anlamı olduğu için burada da iyelik eki kullanılmıştır diyoruz. Aitlik anlamı olmayan A şıkkında ise iyelik eki yoktur.
Dördüncü sorumuz kapı kelimesi numaralanmış cümlelerde aşağıdaki anlamlardan hangisini kullanılmamıştır diyor. Bakıyoruz. Gidere yol açan gereksinim anlamında kullanılan şıkkımız şu. Bayram geldi yine masraf kapıları açıldı şıkkı. Değil mi? <laughs> Buradaki masraf kapısı gidere yol açan gereksinim. Ev gezmesi için gidilen yer anlamında kullanılan şıkkımız ise bugün yine kaç kapı dolaştım demiş Hatice Hanım'a. Burası da B şıkkı oluyor. C şıkkı gelir geçim kısmet sağlayan yer iş anlamında. İyi bir iş bulmak için başvurmadığı kapı kalmamış. Gelir geçim kısmet sağlayan yer, buradaki kapı da bu anlamda kullanıldı. Buraya da C şıkkı diyoruz. Devlet dairesi anlamında bir kullanım yok. Evlerin kapılarında bronz. Buradaki kapı gerçek anlamda kullanılmış. Gerçek anlamda devlet kapı dairesi anlamında kullanılmamış. Cevap D şıkkı oldu. Beşinci sorumuz bu şiirde aşağıdaki söz sanatlarından hangilerine başvurulmuştur diyor. Bakıyoruz söz sanatlarından benzetmede dikkat etmemiz gerekenler gibi, adeta, andırıyor, andırmak ifadelerine dikkat ediyoruz. Kişileştirmede insan dışı varlıklara insana ait özellikler yükleme, konuşturma insan dışı varlıklara cümleler söyletmeydi. Karşıtlık diğer adı tezat, tezatta Z ve T'den zıtlık aklımıza gelecekti. Evet, benzetmeyi söyledik, diğerlerini de söyledik. Dokunsam mart gibi uçup gidecek sanki. Hemen gibi burada dikkatimizi çekiyor. Evet, mart gibi uçup gidecek sanki solgun yüzlü bir avuç kar. Mart, <laughs> Mart gibi uçup gidecek diyor kar. Kar sanki Mart gibi uçup gidecek diyor. Kar neye benzetilmiş? Martıya benzetilmiş. Benzetme var. Benzetme olmayan şıkları eledik. Evet, orada bir gece yarısı bir hasta çocuk sayıklar. Burada ben demiş. Dokunsam mart gibi uçup gidecek sanki solgun yüzlü bir avuç kar. Şuna dikkat edelim. Karın solgun yüzlü olması e, insan dışı varlığa insana ait bir özellik yüklemek demektir. Dolayısıyla yeşille işaretlediğim yerde de kişileştirme olacağından cevap A şıkkı olur. Altıncı sorumuz bu bilgiden hareketle aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtme sıfatı yoktur diyor. Bakıyoruz, niteleme sıfatı vardı. Niteleme sıfatı vardı. Belirtme sıfatları vardı. Niteleme sıfatı renk, bir ismi renk, biçim, şekil bakımından özelliğinin gösterilmesiydi. Değil mi? Ne burası mesela? Kırmızı kalem. Nasıl kalem? Kırmızı kalem özelliğini belirttiği için niteleme sıfatı. Belirtme sıfatları ise işaret sıfatları vardı. Bu, şu, o, bu, şu, o, öteki, beriki gibi.
Sayı sıfatları vardı. Belgisiz sıfat vardı. Belgisiz sıfat, bir de soru sıfatı vardı. Bakıyoruz, bu dünyada kim gülmüş ki sen gülesin? Bakın, bu dünyada kısmı sıfat tamlaması, bu işaret yoluyla dünya ismini etkilediği için burada belirtme sıfatı var. İşaret sıfatı. Dün beni kovalayan sarı köpek yine gelmiş. Buraya baktığımızda sarı köpek sıfat tamlamasını görüyoruz. Ama sarı köpeğin özelliği olduğu için nasıl köpek? Sarı köpek, burası niteleme sıfatı. C şıkkında 5. kattan aşağı düşen demiş. 5. kat sıfat tamlamamız sıra sayı sıfatı, sayı sıfatlarından da sıra sayı sıfatı, sayı sıfatı da var. Belirtme sıfatı. D şıkkı geçen hafta hangi renk elbise aldı? Bakın, hangi renk elbise sıfat tamlamamız. Hangi de burada soru sıfatı olduğu için bu da belirtme sıfatlarından bir tanesi olmuş oluyor. B şıkkında belirtme sıfatı yok. Yedinci sorumuz, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır diyor. İlk elektrikli klima bir mühendis olan Carrier tarafından 1902 yılında icat edildi. Burada neden sonuç yok. Neden sonuç cümlelerinde iki yargı olacaktı. Birinci yargıda sebep neden, ikinci yargıda ise sonuç olacaktı. Matbaalarda kullanılan kağıtlar sıcaklık artışı ve değişen nem dengesinden dolayı genişleyip büzüşüyordu. Evet, dikkat ediyoruz. Kullanılan, bakın matbaalarda kullanılan kağıtlar sıcaklık artışı ve değişen nem dengesinden dolayı. Evet, birinci yargımız, ikinci yargımız genişleyip büzüşüyordu. Bir yargı matbaalarda kullanılan kağıtlar sıcaklık artışı ve değişen nem dengesinin yaşanması onlarda sonuçta genişleyip büzüşmesi, burada neden sonuç olduğunu görüyoruz. İkinci cümlede neden sonuç ilişkisi vardır. Üçe bakalım. Ayrıca baskı sürecinde renkler düzgün çıkmıyordu demiş. Burada öyle bir durum yok. Dörtte Carrier bu sorunu çözmek için bugün klima adını verdiğimiz bir makineyi geliştirdi. Burada amaç sonuç var değil mi? Bir hedef var. Sorunu çözmek için geliştirdi. Amaç sonuç ifadesi varken ikinci cümlede neden sonuç ifadesi vardır. Devam ediyoruz. 8. sorumuzda bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede beğenme anlamı vardır diyor. Bakıyoruz. Van'da kış günlerinin tadına doyum olmuyor. Tadına doyum olmuyor ifadesi beğenme ifadesidir. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. B şıkkı ikinci cümlede benzetme yapılmıştır. Bakıyoruz. Kışın Van Gölü karın çepeçevre kuşattığı şehirde beyaz eldivenli bir elin mavi ucu olur. Evet. Van Gölü'nü şehirde beyaz eldivenli Bir elin mavi ucuna benzetmiş. Burada da benzetme var diyoruz. 3 ile 3. cümlede karşılaştırma söz konusudur. Bakalım dünyanın en daha kadar göre ifadeleri karşılaştırma ifadesiydi. En büyük sodalı gölünün sessizliğini kış uykusu nedir bilmeyen martılar bozar. Burada da karşılaştırma vardır. Dördüncü cümlede koşul anlamı vardır diyor. Buraya dikkat ediyoruz. Burası yıldızlı. Dikkatlice takip ediyoruz. Evet, koşul anlamı bir durumun gerçekleşmesinin başka bir duruma bağlı olmasıydı. Ne olur? Koşul anlamı olan cümleler ne olur? Evet, hafta sonu ya, <laughs> yağmur yağmazsa, yağmur yağmazsa dışarıya çıkarız. Bakın gene iki yargı. Birinci yargıda birinci yargımız hafta sonu yağmurun yağmaması. İkinci yargımız ise dışarıya çıkmamız. Dışarıya çıkma durumumuz yağmurun yağmamasına bağlı olduğundan, bir durumun gerçekleşmesi başka bir duruma bağlı olduğundan burada koşul anlamı vardır. Ancak buradaki ipucu kelime de ekte sağ. Her sağ olan cümlede, sağ S olan cümlede koşul anlamı olmuyor. Tabii bir de kar yağsa, bakın burada da sağ S eki var. Kar yağsa bile sürülerini ağıllarından çıkaran çobanların sesi vardır. Burada şart kipi kullanılmış ancak bir durumun gerçekleşmesi başka bir duruma bağlı olma durumu yok bu cümledeki gibi. O yüzden koşu anlamı yoktur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. Dokuzuncu sorumuz bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir diyor. Bakıyoruz. Evet, bu tarz sorularda metnin bütününü güzelce okuduktan sonra metnin ilk cümlesi ya da son cümlesi bize cevap, hani hangi soruya cevap verdiğini söyler. Bakalım, yeni bir romana başlamadan önce ciddiyetle gözlemlerim toplumu. Tamam, şehrin en ücra ve en kalabalık yerlerinde dolaşırım, sokağın nabzını tutarım. Yani şunu anlatıyor. Yeni bir romana başlamadan önce ne yaptıklarını anlatıyor. Tamam, günceli yakalamak isterim. Romanında ne anlatacağıma sokağın havası karar verir. Romanda ne anlatacaksam sokakta gördüklerimi yazarım diyor. İnsanlar neyi dert ediniyorlar? Evet, son cümle çok fazla ipucu verdi. İnsanlar neyi dert ediniyor, neyi önemsiyorlarsa onları alırım romanıma.
Evet, bu son bölüm cevabını veriyordu. Hani neler yazıyorsunuz romanda? İnsanlar neyi dert ediyorsa onları yazıyorum diyor. Bakalım, romanlarınızda yaşamış olayları kaleme almanızın sebebi nedir? Değil. Yazınıza romanları toplum tarafından beğenilmesi değil. Romanlarınıza ele alacağınız konuyu nasıl belirliyorsunuz? Şöyle belirliyorum. İzliyorum toplumu. İnsanlar neyi dert ediyorsa onu yazıyorum diyor. Evet, cevap da C şıkkı oluyor. C şıkkına bakalım. Romanlarınızdaki karakterlerin gerçek hayatta karşılıkları var mı? Hayır. Bunun cevabı yok zaten. Yukarıda cevap C şıkkı oluyor. 10. sorumuz, bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konuyu soruyor. Soru sana konuyu sorunca da sen kendine şunu soracaksın çözmeden önce. Burada neyden bahsediliyor? Burada neyden bahsediliyor? Ne anlatılıyor'un cevabı işte konu oluyor. Bakalım. Sporun insan sağlığına faydası sayısız faydası vardır. Düzenli spor yapan insanlarda şeker, kalp ve damar hastalıkları gibi yaşam kalitesini azaltan hastalıklara daha az rastlanır. İnsanı uzun süre hareketsiz bırakan işlerde çalışanlar hem bedensel hem ruhsal açıdan zayıf düşerler. Sağlıklı bir yaşam için bakın, sağlıklı bir yaşam için ilerleyen yaşları beklemeden hatta çocukluktan itibaren düzenli spor yapma alışkanlığı kazanmalıdır. Metnin ana düşüncesi çizdiğim yer, konusu ise ne anlatılıyor konusu ise spor yapmanın yapmayanların sorunları değil, düzenli spor yapmanın önemi. Düzenli spor yaparsanız ne olur? Kalp ve damar hastalıkları gibi hastalıklara rastlamazsınız, az rastlanır diyor. Ruhsal ve bedensel açıdan zayıf düşmezsiniz diyor. O yüzden cevabımız B şıkkı olur. 11. Aşağıdaki dizelerin hangisinde redif kullanılmıştır? Buraya dikkatli dinliyoruz. Yıldızlı sorularımızdan bir tanesi. Evet, redif ses benzerliklerinden bir tanesi. İki şekilde ses benzerliği olur şiirlerin sonunda. Birincisi kafiye, kafiye, diğer adı uyak. İkincisi ise redif. Kafiye herhangi bir ses benzerliği. Redif ise herhangi bir ses benzerliği değil, aynı görevdeki eklerin benzerliği veya kelime tekrarı da olabilir. Bakıyoruz. Şimdi kalbimse bu hengamede kuşlar gibi ürkek, kalbim heyecandan dedi artık dönelim çek. Şimdi ses benzerliği olan kelimeler ürkekle çek. Ses aynı ses benzerliği dediğimiz aynı olan sesler. Bu iki kelimede aynı olan sesler ne? K var, E var. Yani E, K, E, K. Buradaki E, K ek değil, değil mi? Yani lerlar gibi işte e, türbedeki işte sevdalar gibi lerlar, tır, tir, sa, se gibi bir ek değil. Kelimenin kökünde yer alan iki tane harf bunlar. Ürkek ve çek. Değil mi? Kelimenin kendisinde. Herhangi bir ses benzerliği. Burası bu ikisinde kafiye var. Buna kafiye deniyor. B şıkkında neymiş sana heykel, ne demekmiş sana türbe, arkanda kalan tertemiz ismin yetişir be. Şimdi türbe buradaki aynı olan sesler buradaki B'ler. Türbenin kendi içinde, kelimenin kendisinde yer alıyor değil mi? B ek değil, kelimenin kendisinde olan harfler bunlar. Bu ikisinde de kafiye var. Ek benzerliği arıyoruz. Redif demek ek benzerliği demek. Ne şair yaş döker, ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Evet, ağlamaktan R gelmiş burada. Önce şu ses benzerliklerini görelim. Önce ses benzerliklerini görelim. Yani aynı olan sesler. Burada lar var. Burada da lar var. Peki bu hemen atlamıyoruz. Bu lerlar eki çoğul eki olan aynı görevdeki ses <laughs> benzerliği mi? Hayır değil. Buradaki ağlama kelimemiz ağlamaktan R geniş zaman eki gelmiş. Sevdalardaki ise sevdalar. Buradaki ise ne? Çoğul eki. Ekler var. Ek kullanılmış burada ama aynı görevde olmadığı için buradaki larlar aynı görevdeki ek tekrarı olmadığından redif değil. Bunlar da kafiyedir. Yani uyaktır. Biz aynı görevdeki ek tekrarını arıyoruz. D şıkkında hasretinde her daim bağrım deliktir. Kül oldu vücudumun her yanı yanıktır. Evet, benzer olanlar ık, iktir, ıktır değil mi? Şunlar benzer kelimeler. Peki aynı olanlara bakıyoruz. Kelime deliktir, yanıktır. Şu ikisi de bildirme eki görevinde kullanıldığı için redif olmuş oluyor. Aynı görevdeki eklerin tekrarı. Bu ık, iklerde kafiye olmuş oluyor. Kelimenin kendisinde olan ses benzerlikleri. Kelimenin kendisinde olan ses benzerliklerine kafiye, aynı görevdeki eklerin benzerliklerine redif deniyor. Cevap da D şıkkı oluyor.
12. sorumuz parçada numaralanmış bölümlerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakıyoruz 26 ülkeden yüzlerce kukla sanatçısını demiş. Bakıyoruz sanat kelimesi fıstıkçı şahapla bitiyor. Sert ünsüzle bitiyor. Buna yumuşak ünsüzle başlayan bir ek gelmiş. Bu sanatçı şeklinde yazılmaz. Sanatçı olur. Çünkü T ben sertim sen de sert ol diyor. Bu C'nin Ç'ye dönüşmesi, ünsüz sertleşmesi. Dolayısıyla burada sanatçı şeklinde yazılması yanlış olur. Yanlış olan A şıkkı olur. Diğerlerine bakalım. İzmir Kukla Festivali özel günler büyük harfle yazılıyor demiştik. 18 Mart 2018'de tarihlerde eğer o tarihle alakalı belli bir sayı varsa o tarih büyük harfle başlar. Tarih sayılara gelen ekler de böyle kesme işaretiyle ayrılır. İzmirlilerin kelimesi önemli. İzmir özel isim. Normalde bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ancak burada bir yapım eki varsa li gibi herhangi bir kesme işareti olmaz. O kelimede özel isim olduğu halde bu kelimemiz yapım eki aldığı için kesme işareti olmaz. Buranın kullanımı da doğrudur. Cevap A şıkkı olur. 13. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakıyoruz. Haber vermek, görüş bildirmek, soru sormak, bir şeyi istemek veya duyguları anlatmak için yazılan yazılara, haber vermek için yazılan yazılara mektup denir. Şöyle diyelim. Bu birinci boşluk, bu ikinci boşluk olsun. Bu üçüncü boşluk olsun, bu ikinci boşluk olsun. Birinci boşluğumuz mektup olacak. İkincisi, evet, yaşanılan ya da tanık olunan olayların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra kaleme alınan yazılara ise anı, hatıra deniyor. Diğer adıyla anının diğer adı hatıra. Üzerinden geçmiş bir olayı, yaşadığımız ya da şahit olduğumuz bir olayı anlattığımız yazılara anı deniyor. Üç ise insan dışındaki varlıklar insana ait özellikler verilerek ders verme amacı güdülen, güldüren, düşünülen insan dışı varlıkların olduğu da fabulu değil mi? Hayvanların, bitkilerin olduğu ders vermek amacıyla yazılan da fabuldur. Mektup, anı, fable cevabımız doğru olacak. 14. sorumuz bu metni en iyi ifade eden görsel aşağıdakilerden hangisidir demiş. İnsanlar birbirinden çok farklıdır. İnsanlar birbirinden çok farklıdır. Her insanın hayata bakış açısı olaylara göre değişir. Baktınız ki olayı değiştiremiyorsunuz. O zaman olaya bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Burası önemli.
Burayı çizelim. Baktınız ki olayı değiştiremiyorsunuz. O zaman olaya bakış açını değiştirmelisiniz. Bazıları karın yağmasıyla mutlu olurken bazıları için kar soğuk ve sıkıntıdan başka bir şey değildir. Hayata farklı pencereden bakabilen insanlar her durumda mutluluğa bir pay çıkarabilecekken bazıları ise hemen yanındaki mutluluğu göremez. Evet, hemen yanındaki mutluluğu göremez. Üstüne her şeyden şikayet ederler. Hayat çok kısa ve her anımız çok değerlidir. Durum böyleyken aslında odaklanmamız gereken tek şey mutlu olmaktır. Evet, şu koltukların boş olduğunu görüyorsunuz. Yanı başında aslında manzara, güzel bir manzara varken o orada karamsar bir şekilde ne yapmış? Manzarasız yerde mutsuz oluyor. Yanı başındaki mutsuzluğu göremediği için cevabımız A şıkkı olur. Son sorumuza geçtik. Evet. Bu grafikteki bilgilerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Sorunun en önemli olan kısmı şurası. Bize grafiğin neyle alakalı olduğunu söylediği kısım. Atatürk Ortaokulu'nun 8. sınıflarında yapılan bir araştırmada öğrencilere hangi tür kitapları okumayı sevdikleri sorulmuş. Aşağıdaki sonuçlar ulaşılmış. Buradaki benim ulaşabileceğim grafikten ulaşacağım şeyler çocukların hangi tür kitapları sevip sevmediği. Bakıyoruz. Pembe kız, mavi erkek demiş. Kitap türleri burada, sayıları burada. Bilim kurgu romanını okumayı seven kız sayısı 5'ten fazladır. Bilim kurgu okuyan kız sayısı şurada 5'ten fazladır, 6'dır. Doğru. B şıkkı kızlar erkeklere göre kitap okumayı daha fazla sevmektedir. Bakıyoruz, erkeklerin sayısı biraz daha fazla. Yani hem şurada hem şurada gördüğümüzde erkeklerinki fazla, yanlış olmuş oluyor bu cevap. Psikoloji türünü seven kız sayısı ile korku türünü seven kız sayısı aynıdır. Psikoloji türünü seven kız sayısının sayısı burada. Evet, diğeri de korkuydu. Korku da burada hemen hemen aynı onlar. Şöyle silip bir daha gösterelim. Sayıları aynı olduğu için bu da doğru. Yapılan araştırmada en çok sevilen tür korkudur demiş. Bakıyoruz, en çok sevilen tür korkudur. Yapılan araştırmada en çok sevilen türün korku olduğunu söylüyor. Tabloya baktığımızda en çok sevilen türün korku olduğunu görüyoruz. 10 burada, değil mi? Burada da 7 kişi, 17 kişi. Buraya baktığımızda 8, 6 daha 14 kişi. Buraya baktığımızda 10, 6 daha 16 kişi. Buraya baktığımızda 7, 4 daha 11 kişi olmuş olur. En fazla sevilen korku olmuş olur. Yanlış olan B şıkkı oluyor. Soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi günler.